Değerli SuperHaber YouTube kanalı izleyicileri, ben Mevlüt Yüksel. Bugün önemli bir canlı yayın yapacağız. Hemen ekranımızda Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ali Kırık Bey hocamız var. Ali Kırık Bey hocamızla neler konuşacağız? Öncelikle çok kısa anlatayım. Bugün İstanbul Emniyet Müdürlüğü Çağlayan Başsavcılığı'nın talimatıyla çok önemli bir operasyon yaptı. Bu operasyonda aralarında Mehmet Ali Erbil ve Serdar Ortaç'ın da olduğu 20'ye yakın kişi gözaltına alındı. Konu neydi? Konu aslında çok çok önemli ve yıllardan beri konuşulan bir konu. Ancak hiçbir zaman tam olarak anlatılmayan bir konu. Yasa dışı bahis konusu. İşte bu konuyla ilgili Profesör Doktor Ali Kırık hocamız bizlere önemli mesajlar verecek. Bu mesajların başında da yasa dışı bahis nedir? Oradan başlayacağız. Arkasından artık internet herkesin elinde. Özellikle gençlerimizin elinde, çocuklarımızın elinde ve biz bu internetten çocuklarımızın ne yaptığını, nerelere girdiğini, hangi platformlarda neler yaptığını bilmiyoruz. İşte bunların en büyük tehlikelerinden birisi de yasa dışı bahis. Çünkü yasa dışı bahisi kolay para kazanmak isteyen kişiler, ergen kişiler kullanıyorlar ama bir de bilerek kullanan var. Bir de gençlerimizi bu tuzağa çekiyorlar. Gençlerimizi bu tuzağa nasıl çekiyorlar? Kimler çekiyorlar? Aileler çocuklarımızı yasa dışı bahisten nasıl koruyabilirler? Bu konuları değerli hocam Ali Kırık Bey hocam anlatacak. Hocam buyurun, söz sizde.
Evet Mevlüt Bey, teşekkür ediyorum. Aslında siz çok güzel bir özet gerçekleştirdiniz.
Evet.
Yasa dışı bahis ve kumar son dönemlerde giderek yaygın bir hal almaya başladı. Tabii ki burada çok ciddi ekonomik faktörlerin de olduğunun altını çizmemiz gerekir. İnsanlar kolay yoldan para kazanma adına bu batağa saplanıyorlar. Milyarların döndüğü bir piyasadan bahsediyoruz ve bunların da çoğunu yurt dışı menşeili siteler aracılığıyla gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bu durum ister istemez Türk ekonomisine de olumsuz bir zarar veriyor. Çünkü paralar yurt dışına gitmiş oluyor ve bununla birlikte efendim bu tarz siteler aracılığıyla kişisel veriler ele geçirilmiş oluyor. Dolandırıcılar da buralarda çok ciddi manada kol geziyorlar. Bir de bu bir bağımlılık oluşturduğundan dolayı çocuklar ve gençlerin yasa dışı bahis batağına saplanıp zehirlendiğinin de altını çizmemiz gerekir.
Yasa dışı bahis, illegal yöntemlerle gerçekleştirilen, devletin kanun ve yetkilerine tabi olmayan, genelde yurt dışı üzerinden siteler oluşturularak bahis faaliyetlerinin yürütüldüğü ya da sanal gazinoların, kumar faaliyetlerinin gerçekleştirildiği yasa dışı faaliyetlerin online ortama sürüklenmesi olarak karşımıza çıkıyor ve bu dönemlerde giderek artış gösteren bu yasa dışı bahis bağımlılığı özellikle Türkiye'de çok ciddi sorunları bünyesinde barındırmaya başladı. Dünyada da özellikle Gürcistan gibi, Kıbrıs gibi, İngiltere gibi, Malta gibi ülkelerde bunun merkezinin olduğunu görüyoruz. Yani yasa dışı bahisin merkezi bu dört ülkede. Özellikle buralarda açılmış siteler aracılığıyla Türkiye'ye yayın gerçekleştiriliyor, Türkiye'ye sunulmuş oluyor ve bu sayede kullanıcılar bu sitelere girerek hem kişisel verilerini, bilgilerini kaptırmış oluyorlar hem de paralarını kaptırmış oluyorlar. Bu sistem tamamen kasanın kazandığı bir yapıya sahip. Yani Mevlüt Bey şöyle düşünün. Kimse size kaşınıza gözünüze işte yasa dışı bahise yönlendirme sağlamaz. Mutlaka buradan bir gelir kapısı oluşuyor. Bunların mafyaları, baronları da söz konusu. Sizi bu batağa düşürmek için önce hoş geldiniz bonusu kampanyası düzenliyorlar. Bunlar genelde internet ortamına verilen sponsorlu reklamlar aracılığıyla karşımıza çıkıyor. Ya da Telegram gibi, WhatsApp gibi gruplar aracılığıyla sunuluyor. Şöyle düşünün, işte diyor ki 2000 lira, 3000 lira size hoş geldiniz bonusu vereceğiz. Yani siz para vermeden oynamaya başlayacaksınız diyor. Tabii bunlar daha çok yasa dışı maç siteleri, yasa dışı dizi siteleri üzerinden yayılıyor. Çünkü bunların denetim ve kontrolü olmadığından dolayı yasa dışı bahis ve kumar Türkiye Cumhuriyeti yasalarına göre suç, hem oynayan hem oynatan suça meyil etmiş oluyor, suçlu duruma düşmüş oluyor. Bununla birlikte efendim 5651 sayılı internet ortamında yapılan yayınların düzenlenmesi ve bu yayınlar yoluyla işlenen suçlarla mücadele edilmesi hakkındaki kanun var. Burada da katalog suçlar var. Yasa dışı bahis ve kumar burada da açık ve aleni bir şekilde suç olarak görülmekte efendim. Yasa dışı bahis ve kumar oynamak, oynatmak, buna sevk etmek muhtemelen de daha çok gençlerin karşımıza çıktığı problemler olarak baş göstermiş durumda. Şimdi fenomenler aracılığıyla da çok ciddi bir yayılma söz konusu Mevlüt Bey. Siz de az önce söylediniz. Belli isimler TikTok gibi mecralarda, Instagram gibi mecralarda, YouTube gibi mecralarda yayınlar gerçekleştiriyorlar. Bunlar belli kitleye sahip kişiler. İşte yasa dışı bahis ve kumar baronları bu kişileri kullanıyorlar. Toplum önünde olan, topluma mal olmuş isimler aracılığıyla yasa dışı bahis ve kumara özendirme işlemini gerçekleştiriyor. Var olan soruşturma da zaten buradan kaynaklı. İşte bir bakıyorsunuz mesela patlayan meyveler oyunu var. Direkt olarak bunlar karşımıza çıkıyor. Ya da efendim işte size çok daha yüksek oranlar vereceğiz diyorlar. Ama Mevlüt Bey, olay şöyle. Siz buraya giriyorsunuz, siteye giriyorsunuz, bilgilerinizi giriyorsunuz. Diyelim kazandınız. Başta kazanıyorsunuz zaten. Sistem sizi buraya yönlendiriyor. Çünkü baştan kazanmazsanız o size tatlı gelmeyecek. Önce güven tesis etmesi gerekiyor. Bakıyor kazan.
Yani hocam havuç sistemi, tavşana verilen havuç sistemi.
Çok güzel.
Çok güzel söylediniz. O havuç sistemini çok güzel bir şekilde oynatmış durumdalar. Havucu direkt olarak sopanın ucuna koyuyorlar, havucu koşturuyorlar. Ve buraya kadar her şey normal. Daha sonraki süreçte efendim 8 bin lira 9 bin liraya oluyor. Diyor ki burada parayı çekmek istiyorsun. Diyor ki parayı çekemezsin. Neden? Çünkü bizim verdiğimiz hoş geldin bonusunun 10 katı kadar kazanmış olman lazım diyor. Dolayısıyla Mevlüt Bey ne oluyor? Sizin o parayı çekme şansınız söz konusu değil. Sonra ne yapıyorlar? Şöyle bir olaya giriyor. Diyor ki evet parayı çekebilirsin. Lakin parayı çekmen için bana kimlik belgeni, ikametgah belgeni göndereceksin. Kim olduğunu belli olmayan kişiler sizden ikametgah belgelerinizi, bilgilerinizi istemiş oluyorlar. Ve Mevlüt Bey, siz yasa dışı bahis oynayarak suç işlediğiniz için parayı çekmek için kişilerle iletişime geçtiğinizde şöyle bir olayla karşı karşıya kalıyorsunuz. Sürekli ötelemek ya da işte dediğim gibi site kapanıyor, kaptı kaçtı siteler oluyor. Ya da diyorlar ki zaten bu suçtu, biz size para ödemiyoruz, gidin savcılığa suç duyurusuna bulunun. Ya zaten sizin yaptığınız iş yasa dışı bir eylem, yasa dışı bir faaliyet. Siz kendi elinizle kendinizi gelip de polise, emniyete ya da savcıya şikayet eder misiniz Mevlüt Bey? Bunu da biliyorlar. Bunu da bildiklerinden dolayı Türkiye'yi bu noktada yasa dışı bahis cennetine çevirmeye çalışıyorlar ve bu sayede gençleri kandırıyorlar. Ben inanın çevremdeki insanlarla bu yayınları yaptıktan sonra konuştuğumda şunlarla karşı karşıya kalıyorum. Aileler diyor ki varımızı yoğumuzu sattık, evlerimizi sattık, arabalarımızı sattık, çocuğumuzu bu bataktan kurtaramadık. Mevlüt Bey 700 bin lira, 800 bin lira, 1 milyon lira kart borcu yapmış. Sırf bu sebepten kart borcu yapmış aileler, insanlar, gençlerimiz var. Ve bu öyle bir batak ki ana parayı kurtarmak için sisteme giriyorsunuz ama dağının dağısına batmış oluyorsunuz. Ve en sonunda da üzülerek söylemek gerekir ki sonu hüsran ve intiharla da sonuçlanan çok fazla vakaları görüyoruz. Sitelerin biri kapanıyor, birisi açılıyor. Biri kapanıyor, birisi açılıyor. Ve dikkat edin orada hep işte bilmem ne bahis 1, bilmem ne bahis 2. Yani sunucu aynı kalıyor Mevlüt Bey ama domain adı yani sitenin ismi sadece değişiyor. Sitenin ismi de sadece sonuna numara konuluyor efendim. Böyle bir sistem yapı söz konusu ve şu an ciddi bir mağduriyetle bizleri karşı karşıya bırakıyor.
Şimdi hocam bu uyuşturucu bataklığı gibi bir bataklık aslında. Yani bu hem ekonomimizi etkileyen hem de gençlerimizin, ailelerimizin ekonomik durumuna büyük darbe vuran ve insanları psikolojik olarak yıkan, Allah korusun sonunda intihara kadar sürükleyen bir bataklık.
Doğru. Hı hı.
Peki aileler gençlerini bu bataklıktan, bu alışkanlıktan, bahis bataklığından nasıl kurtaracaklar?
Şimdi şöyle söyleyelim. Burada izniniz olursa hem ailelerimize öneriler sunmak istiyorum, hem de devletimize ve devletimizin yetkili kurumlarının yasa dışı bahisle nasıl mücadele etmesi gerektiğine dair birkaç çıkarımda bulunacağım.
Tamam. Tamam hocam.
Unutmayın, telefonlarımızın olduğu her yer artık sanal bahisin, kumarın merkezi durumunda. Dolayısıyla çocuklarımızı, gençlerimizi bu bataktan kurtarmak için öncelikle dijital okuryazar olmamız lazım. Bizlerin, ailelerin dijital okuryazar olması lazım. Harcamaların nereye gittiğini kontrol etmeleri gerekir. Uygulamaları hangilerini kullanıyorlar, hangi uygulamalara erişim sağlıyorlar? Bunları ailelerimiz mutlaka kontrol edecekler. Gerekirse bunun da bir sizin de ifade ettiğiniz gibi sigara bağımlılığı, alkol bağımlılığı, uyuşturucu bağımlılığı gibi olduğunu unutmamak ve bunun için de efendim özellikle Yeşilay'ın bahis ve kumar bağımlılığının önüne geçebilmesi için, dijital bağımlılığın önüne geçebilmesi için çok ciddi yatırımları söz konusu oldu ve merkezler açtı. Gerekirse Yeşilay'dan, gerekirse psikolojik danışmanlık desteği almak son derece önemlidir. Bu da mühimdir. Aile içi iletişimi güçlü tutmak lazım. Çünkü çocuklar korkularından dolayı bazen bunu söyleyemiyorlar ama batağın batağına saplanmış oluyorlar, girmiş oluyorlar. Aile içi iletişimi mutlaka kuvvetlendirmeli ailelerimiz. Ve Mevlüt Bey şunu söyleyelim.
Evet.
Aileler çocuklara rol model oluyorlar. Aileler bir kere bu batağın ne olduğunu bilecekler. Kendi karakterlerini buna göre yönlendirecekler ve kendileri de üzülerek söylemek gerekir ki bazen bu kumar, bahis batağına saplanmış olabiliyorlar. Çocuklar da onları rol model aldıkları için, onları örnek aldıkları için onlar da bu batağın içerisine girmiş oluyor. Bu son derece önemli. Aile içi iletişim kuvvetlendirilmeli ve çocuklara doğru rol model oluşturulmalıdır. Hafta sonları özellikle ailelerin beraber yapacakları aktiviteler son derece önemlidir. Özellikle okulda da öğretmenlerle iletişimi bu noktada canlı tutmak. Çocuğun davranışlarında anormallikler söz konusuysa, çocuk sürekli telefonundaysa mutlak suretle şüphe etmek oldukça önemlidir. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu bu tarz siteleri engelleme konusunda çok daha hızlı adımlar atmalı. Bir de Mevlüt Bey, benim bir önerim var. Bunu mutlaka uygulamaya geçirmemiz lazım. Yasa dışı bahis ve kumarla mücadelede yapay zekayı kullanmalıyız. Bu tarz siteler çıktığında, olumsuzluklar söz konusu olduğunda yapay zekanın devreye girmesi ve bu tarz kelimeler üzerinden işte yasa dışı bahis, kumar, işte ya da o oyunlar, işte ne bileyim slot oyunları, kazino oyunları, bunlarla ilgili kelimeler çıktığında otomatik olarak arama motorlarında arama işlemini gerçekleştirmesi ve yapay zeka otomatik olarak bunları yetkililere bildirip BTK tarafından bu sitelere erişim engeli getirilmesi oldukça önemlidir. Bu sitelerin kaldığı her gün son derece sıkıntı oluşturacaktır. Bir de size az önce söylediğim gibi zaten anlık mesajlaşma uygulamaları topluluklar üzerinden bunlara ulaşılıyor. Yani Mevlüt Bey, siteleri engellemek de yetmiyor. Farkındalık kazandırmamız lazım gençlerimize, çocuklarımıza. Kolay yoldan para kazanmanın doğru olmadığı ve bedava peynirin de fare kapanında olduğunu mutlaka söylememiz, bu tarz sistemlerin tamamen oluşturucunun cebine artı sağlayacağını unutturmamamız ve özellikle okullarımızda da Milli Eğitim Bakanlığımızın da müfredat çalışmalarında bu dijital bağımlılıkla ilgili mücadele yollarını anlatması, çocuklarımıza, gençlerimize burada örnek teşkil etmesi açısından da oldukça önemlidir. Artık sanki efendim Yeşilay'ın da bu alanda çok daha büyük adımlar atmasının ben son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Yasa dışı bahis ve kumar çocukların, gençlerin, Türkiye'nin, dünyanın en büyük sorunlarından bir tanesi. Bunda mücadele etmek farkındalık oluşturmaya da bağlı diye düşünüyorum. Bir de tabii ki medyanın da, işte sizin gibi medya kuruluşlarının da çok önemli bir şekilde bu konuda bilgilendirmeler yapması son derece önemli. Çünkü gündem bu noktaya geldikçe bir yasanın da artık ihtiyaç ve elzem olduğunun altını çizmemiz lazım. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu noktada belli yasa tasarıları hazırladığını biliyoruz. Mevlüt Bey, sanki bunun artık ivedilikle meclis gündemine gelmesinin son derece önemli ve elzem olduğunu düşünüyorum. Daha çocuklarımız zehirlenmeden ülkemiz yasa dışı bahis batağına, kumar batağına saplanmadan gerekli adımların, yasal adımların atılmasının son derece önemli olduğunu düşünüyorum ve atılacak her adımın bu alanda çok kıymetli olduğunu bir kez daha altını çizmek istiyorum.
Hocam her şeyi söylediniz, bana soru bırakmadınız. Sadece anladığım şu, yani dijital okuma önemli aileler için.
Evet.
Çocuklarına çok yoğunlaştıkları zaman telefonda ona dikkat kesilmeliler.
Hı hı.
Bir de aileler özellikle konuşmalarında bilinç oluşturmalılar.
Çok doğru. Evet, bilinç çok önemli efendim. Bilinç özellikle yasa dışı bahis, kumar ve dijital bağımlılık mücadele noktasında son derece önemli. Mevlüt Bey, biz hep diyoruz ki onu kullanma, bunu etme. Önce ben rol model olmalıyım. Aile olarak, anne olarak, baba olarak önce çocuğa ben rol model olmalıyım. Dijital bağımlılık arttıkça yasa dışı bahis ve kumara olan bağımlılık da artacaktır. Dolayısıyla denetim, kontrol son derece önemlidir. İlk eğitim ailede başlamaktadır. Evet, devletimiz hukuki olarak yasal zeminde adımlarını atacaktır ama aileler de mutlaka çocuklara doğru rol model ve örnek olmalıdır efendim.
Hocam çok güzel anlattınız. Ben sizin söylediklerinize ek bir cümle yapmak istiyorum.
Buyurun.
Şimdi bu yakalananlardan bir tanesinin 20 milyon takipçisi varmış ve çoğu da fenomen konumunda. Yani bu havuç sistemi dediğimiz tavşana havuç verirken fenomenleri kullanıyorlar.
Evet.
Ünlü kişileri kullanıyorlar.
Neden?
O fenomen dedikleri kişilerin de aslında perde arkasında bu bahis mafyası ya da bahis bataklığının baronları olduğunu bilinç oluşturmamız gerekiyor.
İşte. Heh. Evet Mevlüt Bey.
Ben bu konuda lafınızı kestim, hemen anlatayım size vereceğim.
Çünkü hı hı. Estağfurullah.
Bu konuda 20 milyon takipçisi olduğu söylenen bir fenomen var. O kişinin nasıl fenomen o yapıldığını, 20 milyon sahte takipçiyle nasıl gençleri tuzağa çekmek istediğini ben SuperHaber haber sitesinde bunu yazacağım. Burada da anlatacağız.
Çok iyi.
Yarın anlatacağız, öbür gün anlatacağız. Bu söylediğiniz bahis bataklığı aslında uyuşturucu bataklığın gibi eşdeğer olan, hatta daha da ileri giden ekonomik olarak insanlarımızı
Evet. Hı hı.
bataklığa sürükleyen, kandıran, intihara sürükleyen, aileleri parçalamaya sürükleyen bir çağımızın büyük bir önümüze çıkan vebası.
Evet. Vebası.
Bu konuda bilinç oluşturacağız. Sizin yayınlarınız, söyledikleriniz çok önemli hocam.
Sağ olun Mehmet Bey.
Zaman zaman bu yayınları yapacağız. Ben çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ediyorum Mehmet Bey.
Söyleyecekleriniz varsa.
Bu konuyu gündeme almanız çok önemli. Çünkü yasa dışı bahis ve kumar baronları fenomenleri alıyorlar, otelde konaklatıyorlar. Bunları o kadar ağdalı bir şekilde parlatarak sunuyorlar ki çocuklara, gençlere ciddi bir özendirme, oradaki hayatlara özendirme oluyor ve canlı yayında yasa dışı bahis ve kumar bildiğiniz açık, aktif bir şekilde oynatılmış oluyor. Ciddi bir özendirme ve hep kazanan yapı. Reklamlar kazandırıyor. Fenomenler oynayınca kazandırıyor. Dolayısıyla gençler bu bataklığa saplanmış olur. Ben de teşekkür ediyorum bu konuya yer verdiğiniz için. Umarım bu konuların üstüne gidersiniz ve hızlı bir şekilde yasal zemin oturtulmuş olur ve yasa dışı bahis ve kumara daha fazla gencimiz düşmemiş olur.
Hocam çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
İyi dersler diliyorum. Ders aralığında bizimle konuştunuz.
Sağ olun. Ne demek?
Teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.
Siz de efendim. Hoşça kalın.
Değerli SuperHaber YouTube kanalı izleyicileri, Profesör Doktor Ali Murat Kırık çok önemli bilgiler verdi bize. Bu konuda hem yasa olarak hazırlanması gereken, meclisten geçmesi gereken konuları anlattı ama ailelere dikkat çekti ve yasa dışı bahisin bataklığının nasıl gençlerimizi, ailelerimizi, ülkemizin ekonomisine zarar verdiğini anlattı. Biz de SuperHaber YouTube kanalı olarak bu konunun takipçisi olacağımızı sizlere söylüyoruz. Başladık, devam ettireceğiz. Bunun dışında SuperHaber internet haber sitesinde de bu yasa dışı bahis bataklığının nerelere gittiğini, önceden nasıl hazırlık yapıldığını söyleyeceğiz. O kadar vahim şeyler var ki bakın sadece ikisini söyleyeyim size, yayını kapatacağım. Bu yasa dışı bahisin sanatçısı var, fenomeni var, her meslekten insanı var ve maalesef medyası da var. Medyada çok önemli kişiler şu anda yasa dışı bahis tarafından kurulan bazı haber kanallarında ve sitelerinde çalışıyorlar ve topluma bu yasa dışı bahis baronları medyaya da hakim olmak istiyor. Bu konuyu da geleceğiz. SuperHaber YouTube kanalını izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmanızı ve beğeni yapmanızı rica ediyoruz. İyi günler diliyoruz.